Düşmeye göresin dert ocağına. Yanıp bir köşede bitmek kolay mı? Hele bir de üfleyenin yoksa, karışıp küllere tütmek kolay mı? Alnımıza dolan bu çizgilerin bir sebebi var ki bu kadar derin. Gelenler geldi de ya gidenlerin bir ömür yasını tutmak kolay mı? Nice hayallerle süslenen günler, yığılıp üst üste oluyor dünler. Gönül tezgahında bekler hüzünler, alanı bulup da satmak kolay mı? Ne hikmet bülbülün nazarı güle, Mecnun sevdasını ekmişti çöle. Bir baykuşa dönmek değil mesele, kalıp viranede ötmek kolay mı? Hani bir an desem yar da yoksa, Hışıra Osman'dan fayda yoksa, güneş çekip gitmiş, ay da yoksa, çekip perdeleri yatmak kolay mı? Kolay mı?